Lili ona dans etmeyi mükemmel bir şekilde öğretti. O kime dans etmeyi öğretti? O Esma'ya dans etmeyi mükemmelce öğretti. O çok çalıştı. Sonunda o gün geldi. O yarışma günüydü. Çok heyecanlıydı. Sahnede dans etti. Herkes onun dansını beğendi. O tembel miydi? Hayır, o tembel değildi. O çok çalışkan mıydı? Evet, o çok çalışkandı. O çok o çok çalıştı mı? Evet, o çok çalıştı. O neden çok çalıştı? Çünkü o bir dans yarışmasına katılmak istedi. O dünyadaki en iyi dansçı olmak istedi. Sonunda ne geldi? Sonunda o gün geldi. O ne günüydü? O bir yarışma günüydü. Onun doğum günü müydü? Hayır, onun doğum günü değildi. Yarışma günüydü. O bir tenis yarışması günü müydü? Hayır, o bir dans yarışması günüydü. O üzgün müydü? Hayır, üzgün değildi. O nasıldı? O heyecanlıydı. O mutlu muydu? Evet, o mutluydu. Kim mutluydu? Esma mutluydu. O neden mutluydu? Çünkü çok beklediği gün geldi. O ne günüydü? Çok beklenen gün bir dans yarışması günüydü. Kim bu günü bekledi? Esma bu günü bekledi. O bugün de konuştu mu? Hayır, o bugün de konuşmadı. O bugün de koştu mu? Hayır, o bugün de koşmadı. O bugün de ne yaptı? O bugün de dans mı etti? Evet, o bugün de dans etti. O sokakta mı dans etti? Hayır, o sokakta dans etmedi. Neden? Çünkü o bir underground etkinliği değildi. O neydi? O yarışmaydı. O odasında mı dans etti? Hayır, odasında dans etmedi. O nerede dans etti? O sahnede dans etti. Herkes onun dansından nefret mi etti? Hayır, fiyasko değildi.
Herkes onun dansını beğendi mi? Evet, herkes onun dansını beğendi. Neden herkes onun dansını beğendi? Çünkü o dünyadaki en iyi dansçı oldu. O nasıl dünyadaki en iyi dansçı oldu? O her gün dans çalışması yaptı. Onun öğretmeni kimdi? Onun öğretmeni Lili'ydi. O meşhur oldu. O Japonya'ya gitti. Japon halkı onun dansını beğendi. O tanınmamış mıydı? Hayır, o iyi tanınmıştı. O ünlü oldu. O Çin'e mi gitti? Hayır, o Çin'e gitmedi. O İngiltere'ye mi gitti? Hayır, o İngiltere'ye gitmedi. O nereye gitti? O Japonya'ya gitti. Kim Japonya'ya gitti? Esma Japonya'ya gitti. O neden Japonya'ya gitti? O Japonya'ya dans etmek için gitti. Japonlar onun şarkısını beğendi mi? O Japonya'da şarkı söylemedi. O Japonya'da ne yaptı? O Japonya'da dans etti. Onun dansını beğendiler mi? Evet, onun dansını beğendiler. Çinliler onun dansını beğendi mi? Hayır, onlar Japonlardı. O Brezilya'ya gitti. Brezilyalılar şok oldu. Fransa'ya gitti. Fransızlar ona deli oldular. O mutluydu. O Japonya'da mı kaldı? Hayır, o Japonya'da kalmadı. O nereye gitti? O Brezilya'ya gitti. O Brezilya'ya aşçılık için mi gitti? Hayır. O Brezilya'ya aşçılık için gitmedi. O Brezilya'ya neden gitti? O Brezilya'ya dans etmek için gitti. O Brezilyalılar ondan nefret mi etti? Gerçekten bir fiyasko muydu? Hayır, beğendiler ve dansı onları şok etti. Onun dansından kim şok oldu? Brezilyalılar onun dansı nedeniyle şok oldu. Brezilya'dan sonra Özbekistan'a mı gitti? Hayır, o Özbekistan'a gitmedi. O Türkiye'ye mi gitti? Hayır, o Türkiye'ye gitmedi.
O nereye gitti? O Fransa'ya gitti. O Fransa'da dans etmeyi mi öğretti? Hayır, o Fransa'da dans öğretmedi. O Fransa'da ne yaptı? O Fransa'da bir dans yarışmasına katıldı. Kim bir dans yarışmasına katıldı? Esma bir dans yarışmasına katıldı. O neredeydi? O Fransa'daydı. O mutsuz muydu? Hayır, mutsuz değildi. O nasıldı? O mutluydu. O neden mutluydu? Çünkü Fransızlar onun dansına deli oldular. O mutluluktan uçuyor muydu? Evet, o mutluluktan uçuyordu. O mutluydu. Kendi dans okulunu açtı. Bir sürü öğrencisi oldu. O ünlüydü. Ondan sonra kendi şirketini mi açtı? Hayır, kendi şirketini açmadı. Kendi tekstil firmasını mı açtı? Hayır, kendi tekstil firmasını açmadı. O ne açtı? O kendi okulunu açtı. O kendi dil okulunu mu açtı? Hayır, o kendi dil okulunu açmadı. O ne tür bir okul açtı? O kendi dans okulunu açtı. Zeynep mi kendi dans okulunu açtı? Hayır, o Zeynep değildi. O Esma'ydı. O tanınmıyor muydu? Hayır, o tanınmıyor, tanınıyordu. Tanınıyordu. O meşhur bir opera sanatçısı mıydı? Hayır, o meşhur bir opera sanatçısı değildi. O kim idi? O meşhur bir dansçıydı. Kim meşhur bir dansçıydı? Esma meşhur bir dansçıydı. Mini hikaye bu kadar. Dersi bu kadardı. Mini hikaye dersini dinlemeye devam et ve soruları cevapla. Hatırla, soruları cevaplamak çok önemli. Bu senin güçlü bir şekilde konuşmana yardımcı olacak. Hayır, hoşça kalın arkadaşlar.